Stalin, 20. yüzyılın Sovyetler Birliği'nde hüküm süren acımasız lider. Toplama kampları ve siyasi baskıları ile ünlü Soğuk Savaş'ın mimarı olarak bilinen Stalin'in hikayesini anlatmaya devam edeceğiz. Önceki videoları izlemediyseniz kanalımızdan veya yukarıdaki kartlardan onlara göz atıp bu videoya başlamanızı tavsiye ederiz. Şimdi Stalin'in hikayesine kaldığımız yerden devam edelim. Sovyet Başbakanı zaman kazanmak için 1930'ların sonlarında Almanya ile yatıştırma taktiği izledi ve bu taktik Rusya'nın 23 Ağustos 1939'da Almanya ile saldırmazlık anlaşması imzalamasıyla sonuçlandı. Bir ay sonra Almanya'nın Polonyalıları işgalinde yenmesinin ardından Sovyetler, iki ülke arasındaki anlaşmanın bir parçası olarak düzenlenmiş olan Polonya'nın doğu yarısını işgal etti. Bu işgal sırasında Kızıl Ordu ve NKVD binlerce Polonyalı subayı esir aldı ve bunlar daha sonra Stalin'in emriyle ülkenin aydınlarıyla birlikte Nisan ve Mayıs 1940'ta 22 bin kadar Polonyalı'nın öldürüldüğü Katyn katliamında idam edildi. Polonya'nın batı yarısının bu şekilde işgal edilmesi, İngiltere ve Fransa'nın 3 Eylül 1939'da Almanya'ya savaş ilan etmesine yol açtı ve pek çok kişinin yaptığı gibi müttefikler ile Almanlar arasındaki savaşın tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi uzun süreceğini öngören Stalin, Almanya'ya gıda ve petrol tedariki şeklinde destek teklif etti. Almanya batılı güçlerle meşgulken, Stalin dikkatini kolay hedef olarak gördüğü ülkesine çevirdi, çünkü ülkeyi Hitler'le gelecekteki olası savaşa karşı bir tampon bölge olarak kullanmak ve ayrıca Baltık Denizi'ndeki Sovyet donanması için deniz limanlarını güvence altına almak istiyordu. Stalin daha sonra 1939 yılının Ekim ayında Fin hükümetine Finlandiya'nın sınır bölgesini çok sayıda Baltık adasıyla birlikte Sovyet kontrolüne devretmesi ve Sovyet birliklerinin Finlandiya topraklarında konuşlanmasına izin vermesi için bir ultimatum vererek Finlilerin gözünü korkutmaya çalıştı. Ancak Finliler Sovyet taleplerini reddetti ve müzakerelerin çökmesinin ardından Stalin 30 Kasım 1939'da başlayan ülkenin tam ölçekli işgali emrini verdi.
Kızıl Ordu'nun o dönemde dünyanın en büyüğü olmasına rağmen güney sınırı boyunca ayrıntılı bir savunma ağı kurmuş olan Finliler, Stalin'in birliklerinin ilerleyişini yıprattı ve Stalin yaklaşık 250 bin adamını kaybederken Finliler sadece 25 bin kayıp verdi. Kızıl Ordusu sayısal olarak kendisinden daha düşük olan Fin ordusunu ezip geçemediği için bu durum Stalin için bir aşağılanma olarak görüldü ve Mart 1940'ta Sovyetlerin istediği tampon bölgeyi güvence altına alan bir barış anlaşması imzalandıktan sonra, önümüzdeki aylarda Kızıl Ordu'da taktiklerin, eğitimin ve teçhizatın yeniden düzenlendiği ve elden geçirildiği hızlı bir revizyon başlatıldı. Kızıl Ordu'nun uğradığı büyük kayıplardan kendisi de sorumlu olan Stalin, savaşa giden yolda hatalar yaptığını özel olarak kabul etti ve daha sonra Savunma Komiseri Clement Voroshilov'u görevden alıp yerine Semyon Timoshenko'yu getirerek Kızıl Ordu liderliğinde reform yapmaya çalıştı. Bununla birlikte Stalin'in Finlandiya'yı felaketle sonuçlanan işgalinin sonunda kendi yararına çalıştığı söylenebilir. Kızıl Ordu'daki eksikliklerin birçoğu çatışma sırasında tespit edildiğinden Sovyetlerin daha sonraki Alman işgaline hazırlanmasını sağladı. Bu durumun diğer bir yönü ise Kızıl Ordu'nun Kış Savaşı'ndaki etkisizliğinin Adolf Hitler'i Sovyetler Birliği'ni işgal planlarını hızlandırması için daha da cesaretlendirmiş olması ve hatta bir noktada Stalin'in rejimine atıfta bulunarak "Sadece kapıyı tekmelemeniz yeterli ve tüm çürümüş yapı çökecektir." Stalin daha sonra dikkatini yine Almanya ile arasında tampon bölge olarak kullanmak istediği Baltık ülkeleri Estonya, Letonya ve Litvanya'nın yanı sıra Kuzey Romanya'ya çevirdi ve bu ülkeler Ağustos 1940'ta Sovyet Cumhuriyetler Birliği'ne dahil edildikten sonra yerel halkı baskı altına almak için toplu tutuklamalar ve sürgünler başlatıldı, yerel nüfusa boyun eğdirmek için. Stalin, Sovyet Başbakanı olduğu ilk yıllarda iç savaş sırasında Beyaz Ordu'yu destekledikleri için Fransa'yı ve özellikle de İngiltere'yi Almanya'dan daha büyük bir tehdit olarak görüyordu. Ancak 1920'lerde ve 1930'ların başında faşizm ve özellikle de Alman nasyonal sosyalizmi kendini göstermeye başlayınca, Çelik Adam Hitler'in 3. Reich'ının tehdidini ciddiye almak zorunda kaldı ve böylece ulusunun silahlı kuvvetlerini inşa etmeye başladı. Almanya ile Saldırmazlık Paktı'nın imzalanmasının Stalin'e sahte bir güvenlik hissi verdiği de söylenebilir.
Zira Almanya ile Batılı güçler arasındaki bir savaşın yıllarca süreceğini ve kendisine savunmasını güçlendirmek için bolca zaman vereceğini hesaplamış ve bu gücün Hitler'in herhangi bir savaş başlatmadan önce iki kez düşünmesini sağlayacağını ummuştur. Derken hem Stalin'i hem de dünyayı şaşırtacak şekilde Almanya Mayıs-Haziran 1940 arasında sadece 6 hafta içinde Fransız ve müttefik kuvvetlerini yenilgiye uğratarak Fransa'nın teslim olmasıyla sonuçlandı ve İngiltere savaşta yalnız kaldı ve Hitler Britanya Savaşı sırasında Demir Ulus'u işgal etmeyi başaramayınca belki de kaçınılmaz olarak bir sonraki hedefi Sovyetler Birliği oldu. 1941'in yaz başında başlaması planlanan bu istila, Orta Çağ'da Slavlarla savaşmış olan Töton kralına atfen Kızıl Sakal ya da Barbarossa olarak kodlanmıştı ve kuzeyde Leningrad'a, Ukrayna'da Kiev'e ve Moskova'ya doğru ilerlemeden önce Stalin'in kuvvetlerini kuşatmak ve yok etmek için Yıldırım Savaşı ya da Yıldırım Savaşı kullanacak olan 3 milyon Alman askerini içeren 3 büyük ordu hamlesinden oluşuyordu. Stalin popüler efsanenin aksine işgal başlamadan önce Hitler'in gerçek niyetleri hakkında somut bir istihbarat almamıştı. Aldığı raporlar da muğlak ya da belirsizdi. Bu nedenle Almanya'nın Sovyet sınırına asker yığmasının bir işgalin parçası olmadığına dair verdiği güvencelere inandığı ve en kötü ihtimalle bunların kendisini tehdit etmek için kullanılacağını ve yaklaşan bir ultimatomun parçası olduğunu umduğu için zaman kazanmaya devam etti. Ancak gerçek şuydu ki Hitler Sovyetler Birliği'ni işgal etmeyi planlıyordu ve daha sonra Düsseldorf'tan yayın yaparak işgalin önünü açtı. 21 Haziran 1941 günü öğleden sonra ve 22 Haziran sabahı saat 3:15 sularında, 22 Haziran sabahı saat 15'te Barbarossa Harekatı, Batı Sovyetler Birliği'nde Leningrad'a kadar uzanan şehirlere yapılan bombardımanlarla başladı ve büyük bir topçu ateşi kesildikten sonra Hitler'in kuvvetleri Sovyet sınırını geçti. Önümüzdeki haftalarda Almanlar Rusları tereyağından kıl çeker gibi kesip biçtiler. Stalin de dahil olmak üzere herkes için felaket ve yenilgi kesin gibi görünüyordu. Ancak Kızıl Ordu, Barbarossa'nın ilk aşamalarında verdiği ve sayıları milyonlarla ifade edilen muazzam kayıplara rağmen, nihayetinde insanlık tarihinin en büyük askeri geri dönüşlerinden birini gerçekleştirmeyi başardı ve Hitler Almanya'sını kesin bir yenilgiye uğrattı. Stalin hakkında sıklıkla dile getirilen bir başka efsane de Sovyetler Birliği'ni Hitler'le savaşa hazırlayamadığıdır.
Ancak 1941 yılında Kızıl Ordu'nun dünyadaki tüm ordular arasında en fazla asker, tank ve uçağa sahip olduğu düşünüldüğünde Çelik Adam'ın ülkenin savunmasını ihmal ettiği söylenemez. Aksine Sovyet Kızıl Ordusu çok büyük ya da hantaldı. İkmal ve modern teçhizatla donatılması kaçınılmaz olarak zaman aldığından ve Ruslar daha önce büyük bir Avrupa gücüne karşı modern, büyük ölçekli sanayileşmiş bir savaş vermediğinden, silahlı kuvvetlerinin ve teçhizatının gerçek etkinliği o dönemde hala bilinmiyordu. Ayrıca Alman ordusunun 1941 yılında Fransa ve İngiltere ordularını çok kısa bir süre içinde mağlup ettiği de unutulmamalıdır. Dolayısıyla Barbarossa'nın ilk aşamalarında Rusların Alman saldırısı altında ezilmesi sürpriz olmamalıdır. Zira o sırada dünyanın en iyi organize olmuş savaş makinesiyle savaşıyorlardı.